Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kesirlerde toplama ve çıkarma işlemini göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk başta kesirlerde toplama işlemi paydaları eşit ise paylar toplanır, paydalar ise aynen yazılıyor. Şimdi birinci örneğimizle başlayalım. Paydalar eşit olduğu için paydalar aynen yazılıyor. üç ile de biri topluyoruz, dört. Mesela buna geçelim. Paydalar eşit. O yüzden paydalar aynen yazılıyor. beş ile ikiyi topluyoruz, yedi. Tam sayılı kesirler arasında toplama işlemi yaparken tam kısmı tam kısmı kendi arasında toplanır. Ee, te, kesir kısmı ise kendi arasında toplanır. Şimdi bakın bunu da görelim. Başka tam var mı? Yok. Tam aynen yazıyoruz. Ama bunları eşitlememiz gerek. Çünkü eşit değil. Ee, üç ile ikiyi genişletiriz. üç kere iki altı. Ee, iki ile de biri genişletiriz. iki kere bir iki. Bu kesirimiz bu şekilde oluyor. Bunu da üç ile genişletiriz. üç kere iki altı. üç kere bir üç. Yani işlem şu şekilde olur. iki tam vardı artı iki bölü altı. Bunu topluyoruz. Paydalar aynen yazılıyor. Tam başka olmadığı için aynen yazılıyor. beş, iki, üç ile ikiyi toplarız, beş. Cevabımız bu çıkar. Şimdi bunda paydalar, pay, tamlar var. O yüzden iki ile biri toplarız. üç. Bunlar yine eşit değil. Bunları yine eşitleyeceğiz. Ee, kaçla eşitleriz? Bunu dört ile genişletiriz. Yok, bunu iki ile genişletiriz. altı kere iki on iki. iki tam vardı. Ee, iki ile de biri genişletiriz. iki. Şimdi öbürünü genişletelim. Bunu ise e, üç ile genişletiriz.
Ee, dört kere üç on iki. Bir tam vardı. üç kere bir üç. Yani bu işlemi yapıyoruz. Eşittir. Paydalar aynen yazılıyor demiştik. Tamlar ise tom, tamlarla toplanıyor. iki ile biri toplarız. üç. iki ile beşi toplarız. iki ile üçü toplarız. beş. Şimdi öbür sayfaya geçelim. Kesirlerde çıkarma işlemi, tam sayılı kesirlerde çıkarma işlemi yaparken kesirleri kesinlikle bileşiğe çevirmeliyiz. Bileşik. Mesela yapalım şu anda. üç kere iki altı. Bir de elde vardı. yedi. Bu oluyor. Çıkaracağımız şey bir, dört. Şimdi bu paydaları eşit olmadığı için ikiyi iki ile genişletiyoruz. Bu dört oluyor. Bu on dört oluyor. on dörtten bir çıktı mı? on üç. Payda zaten aynen yazılıyor. Şimdi bunu yapalım. Bu dörtmüş. dördün gizli paydası nedir? birdir. Ee, bu da bir bölü iki tam bir bölü beşmiş. Şimdi bunu bileşiğe çevirmek zorundayız. Ee, on bir oluyor o zaman. on birde beş. Bunu da şey beş ile çarpmalıyız. Çünkü paydaları eşitlememiz gerek. beş kere bir beş. beş kere dört yirmi. Yani buraya da yirmide beş yazıyoruz. Çıkartıyoruz. yirmiden on bir çıktı mı dokuz. beş ile beş zaten tam payda aynı yazılıyor. Bu şekilde oluyor işlemimiz. Cevap dokuz bölü beştir. Şimdi bu işlemi, bunun işlemi ne diyor? Eğer böyle gidip böyle gittiyse bu toplama işlemidir. Ama ileri gidip geri geldiyse çıkarma işlemidir. Yani bu ne yapmış? İleri gitmiş iki defa. O yüzden bunun işlemi toplama.
Toplama. Şimdi bunun kaç olduğunu bulalım. Mesela bir, iki, üç, dört. Bunun paydası dörtmüş. dört. Şimdi bu dediğine göre e, dörtte iki, bir de paydası var. E, burası dörtte iki, dörtte üç, dörtte dört. Yani iki, dörtte bir, iki tam dörtte bir, iki tam dörtte iki. Topluyoruz. Ama cevapmış o. Yani burada kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört. Yani dört ile topluyoruz. Bu aynı zamanda bir tamdır. dört ile ikiyi topla altı. bir tam. E, bu da dört. Aynen yazılıyor. Bunu eğer tama çevirirsek iki tam iki de dört olur. Şimdi öbürüne geçelim. Bu bir çıkarma işlemi olduğunu biliyoruz. Sayalım. bir, iki, üç. Bunun paydası üçmüş. Buna çıkarma işlemi diyelim. Heh. Çıkarma. Bir de arkadaşlar çıkartma değil çıkarma. Buna da dikkat edelim. Bu kaçmış? üçte ikiymiş burası. bir tam üçte iki. Den ne çıkartacağız? bir, iki. üçte iki çıkartacağız. iki. Şimdi bunu bileşik kesire çevirmeliyiz. beş olur. Çıkart. iki tam üç tane. Eşittir. Kaçtır bu işlemin sonucu? beşten iki çıktı üç. Bu üç de şey yani bir eşittir birmiş cevabımız. Şimdi öbür sayfaya geçelim. Şimdi bu modelleme işlemi. Bu ne olarak modelleme? Bakalım bakalım. Ee, eğer şu çizginin bittiği yere, yani e, boyamanın bittiği yere yazılıyorsa eğer sonuna, bu her zaman toplama işlemidir.
Şimdi kesirlere bakalım. dört, üç daha yedi. Paydası bunun yediymiş. yedi. Şimdi kaçı boyanmış? üçü boyanmış. Artı. Bunda da yedide üçü boyanmış. Eşittir yedi tam altı. Zaten burada belli. Bu işlemi vermese de anlayabilirsiniz bunun toplam işlemi olduğunu. Şimdi bu işlem ne? Eğer bu boyamanın sonunda değil de yani eşit bitiyorsa bunların sonları. Mesela bunda mesela eşit bitmiş. Bu her zaman çıkarma işlemidir. Şimdi bakalım kaçtan kaç çıkıyor? beş, on, on bir. on birden on bir paydamız. Öbürünün de paydası on birdir. Ee, yedi, yedi şurası. Burası da dört. Çıkarsa ne olur? üçte on bir. Cevabımız bu şekildedir. Sorulara geçelim. Melike ödevinin önce yarısını, sonra beşte ikisini yapıyor. Kalan ödevin kaçta kaçı kalmıştır? Kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi yarısı on iki bölü on iki bölü on ikinin yarısı altı bölü on ikidir. Şimdi sonra bu beş de on ikisini yapmış. Bunu ekliyoruz. on bir ve on iki. Ödevin kaçta kaçı kalmıştır? Bunun tamamı ne? on ikide on iki. Eksi on birde on iki eşittir bir bölü on iki. Yani cevap bir bölü on ikidir. bir bölü on ikisi kalmıştır. Mehmet önce ödevinin önce e, bir bölü üçünü daha sonra bir bölü ikisini e, harcıyor. Buna göre Mehmet geriye kalan parasının tüm paranın kaçta kaçıdır? Şimdi bu yine toplama işlemi olacak. Artı ikide bir. Bunları genişleteceğiz yine aynı şekilde. üç kere iki altı. üç kere iki kere iki kere üç altı. iki kere bir ikidir.
Toplayacağız. Bunu kaçla genişleteceğiz? Tabii ki üç ile. Ee, biri üç ile genişlet. üç. iki ile üçü çarp altı. Eşittir beşte altısını. Şimdi bunun e, bundan sonra burada bir soru hatası olmuş. Mehmet yazacağımızı Ahmet yazmışız. altıda altısından beş bölü altıyı çıkartacağız. Eşittir. Paydalar her zaman eşitse aynı yazılır. Eşit değilse eşitlenir. altıdan beş çıktı bir. Cevabımız budur. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.